Algoritma nedir? Kelime anlamı olarak belirli bir problemi çözmek ya da bir amaca ulaşmak için tasarlanan yol anlamına geliyor. Yani problemleri adım adım çözme yöntemidir ve günlük hayatımızda birçok alanda kullanılmaktadır. Türk Dil Kurumu ise bir sorunun çözümü için sonlu sayıda adım biçiminde iyice tanımlanmış sonlu bir kurallar kümesi olarak anlamlandırmış. Sonlu işlemler kümesi bir başlangıç durumundan başlayıp belirli bir bitiş durumunda sonlanan işlemlerdir. Klasik bir örnekle anlatalım. Bir masa lambamız var ve yanmıyor. Başlayalım. Lambanın fişi takılı mı? Cevap hayırsa fişi takıp sonraki adıma geç. Lamba patlak mı? Evetse lambayı değiştir. Çalışıyor mu sorusu da bizi sonuca götürür. Sorunu tamamen çözüme ulaştıran basit bir algoritmayı görmüş oluyoruz. Algoritmanın farklı türleri vardır. Arama algoritmaları, evrimsel algoritmalar, çizgi algoritmalar, genetik algoritmalar ve sıralama algoritmaları gibi ilk akla gelenleri sayabiliriz.